Merhaba. Kadıköy Belediyesi Göztepe Gönüllüleri Eğitim Komitesi adına hazırladığımız Türkçemizi Koruyalım programına hoş geldiniz. yirmi iki Ekim iki bin yirmi birden itibaren on beş günde bir yayınladığımız videolarımıza gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ediyoruz. on iki program boyunca üzerine durduğumuz kelimelerden çoğu dilimize Arapça ve Farsçadan girmiş sözcüklerdi. Türkçe karşılıkları varsa yanlış telaffuz etmemek, anlam kaymalarını önlemek için Türkçelerini kullanmanın en doğru yol olduğunu birçok kez vurgulamıştık. Türkçemiz Arapça ve Farsçadan gelen kelimelerin, tamlamaların etkisinde kaldığı gibi Batı dillerinden de çok etkilenmiş. Bugüne kadar pek değinmediğimiz bu kelimelerden en çok kullanılan birkaçını ele alalım bu videomuzda istedik. Bunlardan ilki şarj. İngilizceden dilimize giren bu kelime birçok anlamının yanı sıra yüklemek, doldurmak anlamlarına da geliyor. Teknolojinin hızla ilerlemesi nedeniyle çok fazla kullanmaya başladığımız bu kelimeyi şarj şeklinde okuyoruz ve anlamını tamamen yitiriyoruz. Kelimeyi ya şarj diye telaffuz ederek doğru okuyalım ya da örneğin telefonun pili veya bataryası doluyor, telefon doluyor gibi Türkçe karşılıklarını kullanmaya çalışalım. Toplumsal anlamına gelen yine Batı kökenli sosyal kelimesini de pek çok kişi sosyal şeklinde son hecedeki a'yı kalınlaştırarak okuyor. Bu şekilde yanlış telaffuz etmek yerine birebir Türkçe karşılığını, toplumsalı kullanmak tabii ki çok daha doğru ve gerekli. Ayrıca bu kural bütün yabancı kelimeler için de geçerli. Örneğin mail, e-mail gibi çok geçen kelimelerin yerine de mutlaka ileti, elektronik posta veya e-posta gibi Türkçe karşılıklarını kullanmak dilimizi yabancı kelimelerin istilasından kurtarır. Teknolojinin hayatımıza egemen olmasıyla birlikte e-postalarda, telefon iletilerinde kullandığımız kısaltmalar nedeniyle de Türkçemiz yara alıyor. Artık teşekkür yerine T Ş K harflerini, selam yerine S L M'yi, tamam için T M M'yi kullanmayı alışkanlık haline getirmiş bulunuyoruz. Oysa Türkçe'de yetmiş sekiz bin ana kelime olmasına rağmen çoğumuzun günlük yaşamda dört yüz civarında kelime kullanıyor olması acı bir gerçekken, bu kısaltmaları gerekli gereksiz kullanarak dilimizi yoksullaştırmak doğru değil. Türkçemizi korumak hepimizin görevi olmalı.
Biraz önce e-posta, ileti gibi çoğumuzun yaşamına yeni giren kelimelerden söz ederken aklıma artık unuttuğumuz mektuplar geldi. Bu nedenle bir nostalji olarak bugünkü videomuzu yıllar önce bir bahar ağacına yazdığım mektupla bitirmek istiyorum. Bayılıyorum şu bahar mevsimine erguvan ağacı ama ille de sana vurgunum. Sana neye benzediğini söyleyen oldu mu hiç? Dur gülme, tabii ağaca benziyorsun. Ama benim gözümde sen yaşamın ta kendisisin. Dinle bak. Kara kışın sonlarına doğru ana karnında filizlenen bir bebe gibisindir. Canlanışın henüz dışarıdan görülmez. Bahar gelip de börtü böcek uyanmaya, toprak kımıldanmaya niyet eder etmez, sen de bir aceleci sevinç, bir vaktinden evvel doğma telaşı başlar. Nefes alışların hızlanır adeta. Bir bahar temizliği başlatırsın dallarından sarkan kahverengi tohumlarında. Biz uykudayken İstanbul'un göğünü, denizini erguvan rengine boyayan sen olmak istersin. Baharın süsü olmak istersin. Pembe ümitler dağıtmak, bir coşku yumağı olmak istersin ve odun bedenin ta köklerine kadar birdenbire pembeye kesilir çiçeklerinle. Hem de bütün bahar ağaçlarından evvel. Acelenden yapraklarını unutup önce çiçeğe durmuş olursun. Gülüşün ta uzaklardan duyulur. İşte sen gençsin. Coşkunla, pembe hayallerinle, serin rüzgarlara hoşgörüyle boyun eğerek. Henüz sabrın tükenmemiştir. Henüz eksiğini tamamlamak için vaktin vardır. Bakarsın ki etrafındaki bütün bahar dalları yapraklı, hemen yaprağa durursun. Uzun süre pembeyle yeşil yarışır gövdende. Ne çiçekten geçersin ne de yapraktan. Ta ki son pembe çiçek toprağa düşünceye dek. Artık orta yaşlısın erguvan ağaç. Coşkun azalmış, hayallerin törpülenmiştir biraz. Zaman zaman yakıcı güneşten bunalır, tere batarsın. Nerede o pembe yanaklarını okşayan bahar rüzgarı? Nerede gövdeni siper ettiğin tomurcukların? Yeşil yapraklı bir ağaçsın sen artık, herhangi bir ağaç gibi. Sanki tüm gövdenle baharı ilk kucaklayan sen değilmişsin gibi. O güzel günlerini bir sen hatırlarsın, bir de seni sevenler erguvan ağacı.
Bundan böyle yazla yaşamaya alışmalısın. Geçen bahar günleri için sakın üzülme. Geriye dönüş yok çünkü. Doğanın kuralı böyle. Bahardan sonra yaz, yazdan sonra sonbahar, sonra kara kış. Yeniden uyanışlar için başka baharlara. Hoşça kal. Sevgili Türkçemizi Koruyalım dinleyenleri, yeniden görüşünceye kadar sağlıcakla kalın. Dilimize saygıyla, doğru Türkçe kullanarak, doğru Türkçe dinleyerek kalın.